İnanın bana muhakkak bir delil bırakır.
Merhaba başkomiserim. Zeki. Ahlak ve Kumar Bürosu'ndan.
Durum nedir?
Sizi bekliyorduk.
Hadi girelim o zaman.
Baş üstüne. Hadi çocuklar. Başkomiserim siz gelmeseniz.
Hadi yürü hadi. Kimse kıpırdamasın. Bu bir baskındır. Çabuk çabuk alın şunları hepsini.
Komiserim, yanlış bir anlaşılma oldu herhalde.
Konuşma lan. Ne yanlışı ne anlaması be oğlum. Bal gibi bastık sizi kumar oynatırken.
Ne kumarı komiserim? Onlar oyun oynuyorlardı.
Başkomiserim siz iki dakika beni yalnız bırakın bu arkadaşla. Ben bir ifadesini alıp geleyim ha.
Öztan Hırslı, kırk yaşında, lokalin sahibi.
Bak bakalım bu adamı tanıyor musun?
Evet, Münir bu.
Sık gelir mi buraya?
Gelir.
Pazartesi günü burada mıydı?
Yok, ortalıkta yok ne zamandır.
Bak yalan atma. Yalan atma. Pazartesi arabası buradaymış. Ne oldu? Borcu vardı. Ödemedi. Sen de öldürdün. Değil mi?
Hayır komiserim, yani ne borcu ne öldürmesi. Ben size diyorum uzun zamandır görmüyorum.
Yakında anlarız. Kubilay, bak bakalım şunlar neymiş.
Komiserim, onlar şey komiserim, biz tabloları indirdik de çivi izleri kaldı, onları kapattık.
Barut artığı var mı bak bakalım.
Baş üstüne başkomiserim.
Ne kadar sürer?
Kısa bir işlem komiserim. Hemen anlarız.
Güzel.
Tabloları indirmişken perdeleri de indirip bir yıkayalım mı dediniz?
Anlamadım komiserim.
Şuradaki perde diyorum. Nerede?
Orada komiserim.
Yok onu demiyorum. Ukalalık yapma bana. Şuradaki nerede?
Ha, Allah orada perde olması lazımdı ama bilmiyorum yani.
Allah Allah değil mi? Ben de fark ettim ama yok yani. Nerede?
Ha, belki de komiserim çocuklar onu bir temizlemeciye falan götürmüşlerdir. Hani üzerine içki falan dökülmüş olabilir o açıdan.
Hangi çocuklar?
Vallahi bilmiyorum komiserim, yani ne bileyim, burada bizim bir sürü adam çalışıyor.
Çalıştığınız bir kuru temizlemeci var mı?
Niye?
Ya oraya da soracağız.
Ya belki de bizim çocuklar eve götürmüştür, yani orada temizlemişlerdir.
Çocuklar çocuklar. Kim bu çocuklar ya?
Atış artıklarının belirlenmesine kullanılan geleneksel yöntemler, örneğin geliştirilmiş Griess testi, barutun yan ürünü olan nitritlerin yani azotlu bileşiklerin varlığını göstermeye dayanır. Ancak nitrit sadece barutta bulunmaz. Örneğin motor yağını silmekte kullanılan her türlü kimyasal temizleyici, vernik ve parlatıcılar Griess testinde yanlış pozitif reaksiyon verir. yetmişli yıllarda İrlanda Cumhuriyet Ordusu mensuplarının gerçekleştirdiği bombalama olaylarında haksız mahkumiyetlere yol açan bu testtir. Sorun çıkartan bir diğer yöntem, kurşun metalinin varlığını göstermekte kullanılan sodyum rodizonat testidir. Bu testin de giderek yaygınlaşan çevre dostu kurşunsuz mühimmat yüzünden yanlış negatif sonuç verme gibi bir dezavantajı bulunur. Bu nedenle gerek Griess gerekse rodizonat testi yerine bir saç telinin on beşte bir çapına sahip atış artığı taneciklerini bile saptayabilen ileri tekniklere bırakmıştır.
Niye yalan söylüyorsun lan?
Ne yalanı komiserim?
Barut testi pozitif çıkmış. Siz isterseniz gidin, bundan sonrasını bana bırakın.
Korktum komiserim.
Ya herkes de şu korktum lafıyla başlaması olmuyor sanki ha. Marş gibi. Yani korktum komiserimden sonra bilin ki itiraf da geliyor. Hadi buyur bakalım öt.
Komiserim bundan birkaç ay önce bir müşteri geldi, rastgele ateş etmeye başladı etrafa.
Bak ben sana yalan söyleme demedim mi lan?
Vallahi doğru söylüyorum komiserim. Yalan değil.
Başkomiserim, içeride kan izi tespit ettik.
Bakalım bunun için ne uyduracaksın?
Yeni mi?
Hayır başkomiserim, silmeye çalışmışlar ama leke kalmış.
Hemen örnek alın.
Baş üstüne.